Mücadele gücü yüksek ama pas kalitesi düşük bir karşılaşma oldu.
PTT 1. Lig'in 11. haftasında sahasında Denizlispor'u ağırlayan Karşıyaka sahadan 1-0 mağlup ayrıldı. Maçın ardından basın toplantısında açıklamalar yapan Karşıyaka Teknik Direktörü Mustafa Ati Göksu iyi mücadele ettiklerini belirtirken genel anlamda kısa bir maç izledik. Denizlispor mücadele gücü yüksek bir takım. Futbolcu kardeşlerimiz iyi mücadele ettiler. Ellerinden geleni yaptılar. İlk yarı iki takım da etkili olmadı. Fakat ikinci yarı oyuna hakim olan taraf bizdik. Pozisyonlar bulduk fakat değerlendiremedik. 90+2'de yediğimiz gol bizi mağlup duruma düşürdü. 3 puanı alıp taraftarımıza hediye etmek istiyorduk ama olmadı. Önümüzdeki maçları kazanmak için elimizden geleni yapacağız diye konuştu. Karşıyakalı futbolcu Erdi Kasapoğlu ise mağlup oldukları için çok üzgün olduklarını, iyi mücadele ettiklerini, pozisyon bulduklarını fakat 90+2'de gelen golle mağlup olduklarını belirtti.
Mecburi değişikliğimiz de biraz bizi etkilemiş olabilir. İkinci devre biraz daha baskılı oynadık. Pozisyonlar da bulduk. Son dakikalarda risk aldık. O risk bize gol de getirebilirdi ama risk alınca böyle gol de görebiliyorsunuz kalenizde. Çok üzgünüz.
Karşıyakalı futbolcu Rıdvan Şimşek ise ikinci yarı oyunda üstünlük sağladıklarını fakat golle sonuçlandıramadıklarını söyledi. Şimşek yakaladıkları pozisyonları değerlendiremediklerini, bunun sonucunda mağlup olduklarını kaydetti.
Burada beraberliğe üzüleceğimiz bir maçta mağlup olmamız gerçekten bizi kahretti diyebilirim. Bunun için bugün buraya gelip bizi destekleyen taraftarımıza 3 puan hediye etmek isterdik. Hepsinden tek tek özür diliyoruz.